Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. yedinci sınıf matematik ders kitabı çözüm videolarıyla karşınızdayız. Bu videomuzda sayfa otuz dokuz kırk ve sayfa otuz dokuz kırka geçmeden önce her videomuzda hatırlattığımız gibi arkadaşlar bu tarz projelerin devamı için lütfen bu videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone olun. Sizler bu videolara beğenip paylaşıp kanalımıza abone olursanız eğer bizler yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Bu kitabı bitirip bu kitapla alakalı ya da bu yedinci sınıfla alakalı videolar çekmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar bu kitabın bütün çözüm videolarını videonun hemen sağ üst köşesindeki i harfine basarak bulabilirsiniz. Buraya tıklarsanız eğer bu kitabın bütün çözüm videolarını bulabileceğiniz enfes bir oynatım listesi var. Aynı enfes oynatım listesinin linki videonun altındaki açıklama kısımlarında da mevcut. Ben mobilden izliyorum ve buradaki linki göremiyorum diyen arkadaşlar aşağıdaki açıklama kısımlarına baksınlar. Ve orada da sizler için faydalı olabileceğini düşündüğümüz linkler var. Evet, sayfa otuz dokuz ve kırk. yedinci soru çözümlerine başlayalım. Çözüm sende demiş otuz dokuzda ve buradaki pullu işlemleri yapmanı istemiş. Aşağıda da otuz dokuzda dört tane soru, aşağıda da bir tane soru, toplam beş soru var. Ve bunların işlemlerini şimdi birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Sayfa otuz dokuz ve sayfa kırk çözüm sende, çözüm sende kısmında aşağıda sayma pullarıyla modellenen çarpma işlemlerini yazınız demiş. Hadi o zaman ne duruyoruz? Yapalım. Arkadaşlar burada eksi dörtten üç tane var. Eksi dört çarpı üç var. Bunun cevabı da ne olacak? Eksi on iki olacak. Harika. Çünkü bak burada bir, iki, üç, dört. Eksi dört. Burada da eksi dört. Burada da eksi dört var. E, hepsini şöyle de toplayabilirsin. Eksi dört artı eksi dört artı eksi dört şeklinde de toplayabilirsin. Böylelikle eksinin toplamından eksi sekiz gelir. Şu eksinin toplamından da eksi on iki gelir. Aynı sonuç eksi on iki yapar. Fakat ben bu şekilde neden uğraşayım ki? Direkt ben eksi dört ile üçü çarparım. Eksi on iki yapar ve harika bir çözüm oluşur. Cevap ne olacak? Eksi on iki. Bunu yapmak için ne yaptık? Eksi dört ile üçü çarptık. Önce dört ile üçü çarptık on iki. Sonra artı ile eksiden dolayı eksi getirdik. Eksi on iki yaptık. B şıkkına geldik. B'de iki tane artı pul var. Ve iki tane artı pulun beş tane beş kere tekrarlandığını görüyoruz. Yani iki artı pulu beş kere çarpacağız. Çarparsak ne olur? beş kere iki on olur. Gördüğün gibi zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane artı pul olmuş oldu.
İstersen bunları tek tek böyle alt alta toplayıp iki, dört, altı, sekiz, on da diyebilirsin. Bu da bir çözüm yöntemi ama en güzel çözüm yöntemi artı ikiyi beş ile çarpıp cevap on bulmak. Harika olur. İkinci soru. Aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını yazınız demiş. Ve A'dan başlayalım. Evet, hepsini tek tek gidelim. A. Arkadaşlar size soruya geçmeden önce güzel bir taktik vermek istiyorum. Lütfen beni iyice dinleyin ve bu taktiği geliştirin. Eğer çarpma işlemi yapacaksanız ve işlemlerinizde eksiler ve artılar varsa şöyle diyoruz. Çarpma işlemi için konuşuyoruz. Aynı işaretler, aynı işaretler olursa, x aynı olursa e, daima pozitif sonucunu verecektir. Yani eksi ile eksinin çarpımı da artı ile artının çarpımı da daima pozitif olacaktır. Yani iki tane eksi ya da iki tane artının çarpımı sonuç itibariyle artı ve farklı işaretler olursa. Bunu da bir yere yazın. Farklı işaretler olursa, işaretler farklıysa eksi olur. Yani mesela biri artı, biri de eksi olursa çarpılırsa eksi. Birisi eksi ya da diğeri de artı olursa çarpılırsa artı altmış üç olacak. Harika. bir artı bir eksi sonuç eksi olacak. Çünkü farklı işaret. Ve on üç ile altıyı çarp, on bir ile altıyı çarparsak altmış altı. Harika. Birisi eksi bir, birisi eksi beş. İkisi de eksi olduğu için sonuç artı olacak. beş kere bir beş. Harika. Birisi artı birisi eksi. Çarparsak eksi yapar. sekiz on ikiyi çarptığımızda doksan altı. Harika. biri artı biri artı eksi de artı olacak. Artı on dört ile beşi çarparsak yetmiş yaptı. yetmiş artı yetmiş yapacak. Harika. bir artı bir eksi olduğu için eksi oldu. yedi ile birin çarpımından dolayı yedi yaptı. Eksi yedi olmuş oldu. Çarpımları bu şekilde uzun uzun yapmadım arkadaşlar. İsterseniz siz bu şekilde de uzun uzun yapabilirsiniz. Ben e, birazcık hani kullana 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 artık bunların ezberledim ya da öğrendim. Siz de öğrenin arkadaşlar bunları. E, kullandıkça, çarptıkça ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok öğrenirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde uzun uzun yapmadım. Direkt kafadan yaptım ama sizlerin bilmesi gereken şey şu. Aynı işaretler ve farklı işaretler. Aynı işaretler çarpılırsa pozitif, farklı işaretler çarpılırsa daima negatif olur arkadaşlar. Üçüncü soru. altı çarpı eksi üç. Ne yapar? Eksi on sekiz. Ne yaptık hocam? altı ile üçü çarptık on sekiz. Birisi artı birisi eksi olduğu için işaretler farklı olduğu için eksi alır. Eksi on sekiz. Geldik B yapmaya. B'de arkadaşım üç tane çarpım var. Olabilir. İsterse beş, isterse yedi, isterse on tane sayıyı yan yana çarpabilir. Hiç sıkıntı değil. Aynı sayılar da olabilir. Farklı sayılar da olabilir. Artılar ve eksilerden oluşan bir kombinasyon, bir sıralama da olabilir. Ne olursa olsun. Çarpım değil mi? Evet. Ne yapacağız? Hemen soldan çarpmaya başlıyorum.
Sana hangisi kolay gelse oradan yapabilirsin. Bak şimdi. Ya da istersen aynı işaretleri çarpalım. Birisi eksi iki. Diğeri eksi üç. Aynı işaretli olduğu için ne olacak? Pozitif yani artı. Artı altı. Sonra bu ikisini çarptığım için ne kaldı? iki. Getirdim bunu da iki ile çarptım. iki ile altıyı çarptım ne oldu? on iki. Hem de artı on iki. İşte bu. Dördüncü soru demiş ki eksi beş ile eksi bir arasındaki tam sayıların çarpımını hesaplayınız. Şimdi eksi beş yazıyorum ve eksi bir yazıyorum. Bu ikisinin arasındaki tam sayılar. Ne var ikisinin arasında? İstersen beşten aşağı düşerek gidebilirsin. İstersen eksi birden yukarıya çıkarak yapabilirsin. Hangisini istersen. Eksi bir mesela eksi iki, eksi üç, eksi dört ve gördüğün gibi bu üç tane sayı var. Bu üç tane sayının çarpımını istiyor benden. Noktaya alışmadıysanız çarpım yapayım. Evet. Şimdi ikisini çarpıyorum. Eksi eksinin çarpımından dolayı artı gelecek. Artı dört kere üç on iki yapacak. Artı on iki. Evet. Bu sayıyı bir de eksi iki ile çarpmam gerekiyor. Eksi iki ile çarpıyorum. Artı ile eksiden dolayı eksi geldi. iki ile yirmi dördün çarpımında yirmi dört yaptı. Ve eksi yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. İşte dördün cevabı eksi yirmi dört olur arkadaşlar. Beşinci soru. Aşağıdaki işlem tahtasında verilen çarpma işlemleri tamamlayarak A, B, C, D değerleri. Eksi beş ile eksi ikiyi çarpmış on bulmuş. Bu gayet mantıklı bir çarpma yapmış. Sonra D için, D için eksi iki ile eksi üçü çarpmış. O zaman D eşittir eksi iki çarpı eksi üç diyoruz. Eksi ile eksinin çarpımı x'te aynı sayı aynı işaret olduğu için artı üç kere ikiden altı geldi. Artı altı. D buymuş. A'ya bakalım. A dediğimiz şey iki ile üç. A iki çarpı üç. iki ile üçün çarpımı altıdır. Direkt altı yazdık. Güzel. C'ye bakıyoruz. üç ile eksi beş. C eşittir üç çarpı eksi beş. Bu da ne yapar? üç kere beş on beş. Artı ile eksinin çarpımından dolayı eksi on beş. Tamam. Ve B'ye baktık. B eksi üç ile dördün çarpımı ne eşittir? Eksi üç çarpı dört. Bu da dört kere üç on iki. bir artı bir eksi olduğu için eksi on iki olarak karşımıza çıkıyor. Böylelikle A, B, C, D değerlerini bulmuş olduk arkadaşlar. Beşinci soru da böyleydi. Altıncı soru demiş ki çarpımları kırk sekiz olan sayı çiftlerini yazınız demiş. Hmm, çarpımları kırk sekiz. Eksileri de biliyoruz ama burada keşke artı ya da eksi olanları söyleseydi. kırk sekiz için şöyle yapabilirsin mesela. İki tane sayı. Şuradaki sayı ile buradaki sayının çarpımı. Tamam. O zaman ben buraya bir, buraya kırk sekiz.
Buraya iki, buraya yirmi dört. Buraya üç, buraya on altı. Buraya dört, buraya on iki. Buraya beş olmuyor, altı, buraya sekiz. Verebilir miyim? Verebilirim. O zaman diyeceğim ki bire kırk sekiz. Bunlar kendi aralarında yer değiştirir arkadaşlar. Sonra ikiye yirmi dört. Yine kendi aralarında yer değiştirir. yirmi dört ile iki de olur. Sonra üç ile on altı. Bunların hepsinin çarpımı, burada çarpımı yapayım bu arada. Bunların hepsinin çarpımı kırk sekize olacak. Sonra dört ile on iki. Bunların hepsinin çarpımı kırk sekiz olacak. Sonra altı ile sekiz. Toplamda burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş var. beş de kendi aralarında yer değiştirirse mesela şey gibi düşünün. kırk sekizde birin çarpımı gibi düşünün. Yer değiştirirse kendi aralarında beş tane de böyle gelir. Kendi aralarında. beş tane burada. beş tane burada. Toplam on tane var. Bu pozitif olanlar. Bir de negatif olanlar var. Nasıl yani negatif? Şöyle düşün. Eksi bir ile eksi kırk sekiz, eksi iki ile eksi yirmi dört, eksi üç ile eksi on altı, eksi dört ile eksi on iki, eksi altı ile eksi sekiz çarpılırsa kırk sekiz yapar. O zaman bunlar için de eksi bir çarpı eksi kırk sekiz, eksi iki çarpı eksi yirmi dört, eksi üç çarpı eksi on altı, eksi dört çarpı eksi on iki, eksi altı çarpı eksi sekiz. Bir de bunlar kendi aralarında yer değiştirir. Böyle beş tane sayı var. Bir de kendi aralarında bunlar da yer değiştirirse, yani eksi kırk sekiz ile eksi bir şeklinde kendi aralarında yer değiştirirlerse buradan da beş gelir. beş, beş daha on tane de negatif var. on tane pozitif, on tane de negatif. Toplamda yirmi tane sayı çifti vardır arkadaşlar. yirmi tane sayı çifti. Yedinci soru. Eksi kırk dokuzdan küçük en büyük tam sayı ile iki basamaklı en büyük negatif tam sayının çarpımını yazınız. Eksi kırk dokuzdan küçük, eksi kırk sekiz gelmesin aklına. Bu eksi kırk dokuzdan büyüktür negatif sayılarda. Sayı doğrusu üzerinde de göstermek gerekirse sağdaki sağa doğru gittikçe daima büyük olur. Yani eksi kırk dokuz burada, eksi kırk sekiz burada, eksi kırk sekiz kırk dokuzdan büyüktür. O zaman eksi kırk dokuzdan küçük olan hangisidir? Eksi ellidir. En büyüğü eksi elli. Evet, bu eksi kırk dokuzdan küçük en büyük sayı kaçtır? Eksi elli. Harika. Ee, iki basamaklı en büyük negatif tam sayı. İki basamaklı en büyük negatif tam sayı da eksi ondur. İki basamaklı en büyük sayı. Bu da eksi ondur. İkisinin çarpımını soruyor. Eksi elli ile eksi onu çarparsak. İkisi de eksi olduğu için artı olacak. elli ile onun çarpımında beş yüz yapar. Cevap artı beş yüz.
Sekizinci soru. Sıcaklığın eksi on derece olduğu, santigrat derece olduğu bir bölgede yukarı doğru çıkıldıkça her üç yüz yirmi beş metrede sıcaklık iki santigrat derece düşmektedir. Bu bölgede altı bin beş yüz metre yükseklikte sıcaklığın kaç derece olacağını hesaplayınız demiş. Yapacağımız şey altı bin beş yüzü üç yüz yirmi beşe bölmek. Çünkü her üç yüz yirmi beş gittiğimizde iki santigrat derece şey oluyor, e, düşüyor. Buradan üç yüz yirmi beş buraya geldik mesela. iki santigrat derece düştü. üç yüz yirmi beş daha gittik. iki santigrat daha düştü. üç yüz yirmi beş daha gittik. iki santigrat daha düştü. Sürekli iki santigrat düşüyor. O zaman altı bin beş yüzün içerisinde acaba kaç kere üç yüz yirmi beş var? Ona bakalım. altıda yok. altmış beşte yok. altı yüz ellide iki kere var. iki kere altı, e, altı yüz elli yapar. Evet, altı yüz elli yapar. Çıktı sıfır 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 yaptı. Şu sıfırı da buraya getirirsek yani bunun gibi yirmi kere bu, bu şekilde sıcaklık düşecek. yirmi kere sıcaklık düşecek. Peki yirmi kere sıcaklık düşecek de her seferinde kaç düşüyor? Her seferinde iki santigrat derece düşüyor. Toplamda kırk santigrat derece sıcaklık düşüyor. O zaman zaten sıcaklık başta eksi ondu. Eksi on santigrat dereceydi. E, kırk santigrat derecede düşerse ne olur? kırk santigrat derecede düşerse toplamda eksi on artı eksi kırk ne yapacak? Eksi elli santigrat derece olacak arkadaşlar. Cevap da eksi elli santigrat derece olacak. Evet arkadaşım, bu soruyla beraber bu videonun sonuna geldik. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın gençler.
La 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 la.